Mondros Ateşkes Anlaşması'ndan sonra Anadolu'daki işgallere karşı Türk halkının ilk tepkisi müdafaa hukuk cemiyetleri kurmak oldu dedik. Bölgesel direniş cemiyetleri kurdular. Bu bölgesel direniş cemiyetleri bulundukları bölgelerdeki işgalleri veya azınlık faaliyetlerini önlemeye çalışacak. Basın yayın yoluyla mücadele ettikleri ifade ediliyor ilk başlarda ve bulundukları bölgelerin Türklüğünü kanıtlamaya çalışıyorlar. Nüfus olarak, tarihi olarak, kültürel olarak. Aynı zamanda dünya kamuoyunun dikkatini bu bölgelere çekmeye çalışmışlar. Mesela Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti çok önemli bir çalışma yapmış. Sürekli bildiriler yayınlayarak bu bildirilerde bölge halkının herhangi bir şekilde bulundukları bölgeyi terk etmemeleri gerektiğini ifade etmiş. Aynı zamanda Doğu Anadolu bölgesinin tarihi, kültürel ve nüfus açısından, demografik açıdan Türklere ait olduğunu kanıtlama ile ilgili çok önemli çalışmalar yapmış. Yine Trakya Paşaeli Cemiyeti ile ilgili mesela şöyle bir gelişme var. Trakya Paşaeli Cemiyeti bir karar almış. Trakya Paşaeli Cemiyeti üyeleri demişler ki eğer Osmanlı Devleti yıkılacak olursa Doğu Trakya'da bağımsız bir Türk devleti kurulacaktır kararı almışlar mesela. Yine bu da bölgesel olarak faaliyet gösterdiklerinin göstergelerinden bir tanesi. Ama bir süre sonra Anadolu'da Türk halkı silahlı direniş yoluna da gidecek ki Anadolu'da ilk işgallere karşı ilk direniş Hatay Dört Yolda gerçekleşiyor arkadaşlar. Dikkat edin, işgallere karşı ilk direniş Hatay Dört Yolda başlayacak, gerçekleşecek. Daha sonra da aynı zamanda işgallere karşı silahlı direniş gerçekleştirmek üzere de Türk halkı silahlı direniş örgütleri kuracak. Silahlı direniş örgütlerinin ortaya çıkmasının birçok sebebi var. Bunlardan bir tanesi tahmin edersiniz bir işgallerin gerçekleşmiş olması, azınlıkların Türklere karşı silahlı faaliyetlerde bulunmuş olmaları, aynı zamanda Osmanlı ordularının terhis edilmesi ve zaten Osmanlı yönetiminin bu işgallere karşı herhangi bir şekilde önlem almamış olması, Türkleri cemiyetlerin kurulması sonrasında silahlı direnişe gitmeye de itecek ve bu Anadolu halkının silahlı direnişi gerçekleştirmek üzere kurmuş oldukları silahlı direniş örgütleri de Kuvayi Milliye örgütleri olarak karşımıza çıkacak. Ve ilk Kuvayi Milliye örgütlenmesi de İzmir'de gerçekleşmiştir arkadaşlar. İzmir'in Ödemiş ilçesinde gerçekleşmiş. İşgallere karşı ilk direniş Hatay Dört Yolda, İlk Kuvayi Milliye Teşkilatlanması da İzmir'de gerçekleşmiş. Bunu da bilmekte fayda var. Kuvayi Milliye dediğimiz şey Silah kullanma becerisine sahip olan asker veya sivil şahısların bir araya gelerek oluşturmuş olduğu silahlı birliklerdir. Bunların şöyle bir özelliği var. Bunlar düzensiz ordu özelliği gösterir. Bunlar düzensiz ordulardır. Yani ne demek bu? Bölgesel olarak faaliyet gösterir. İşgalin veya azınlık faaliyetinin gerçekleştiği yerde meydana getirilmişlerdir. Bunlar tek bir merkezden emir almaz, tek bir merkezden komuta edilmez. Aralarında emir komuta zinciri yoktur. İşte bu da bu silahlı birliklerin düzenli ordu olmadığının göstergesidir. Bunların yaptığı savaş türüne de biz zaten düzensiz savaş, yani gayri nizami savaş diyeceğiz. Gayri nizami savaş türünü gerçekleştiriyorlar ve bunlar karşımıza bazen sorularda Anadolu'da kurulmuş milis güçler olarak da çıkmaktadır. Kuvayi Milliye örgütlenmeleri halkın ihtiyaçları halk tarafından karşılanıyor. Kuvayi Milliye örgütlenmeleri aynı zamanda bölgesel olarak hareket ediyorlar. Ama Kuvayi Milliye birliklerinin bu olumlu özelliklerinin yanında olumsuz tarafları da var. Nedir onlar? Bir kere zaten düzensiz olmaları, dağınık hareket ediyor olmaları, belli bir otoriteden emir almıyor olmaları olumsuz özellik olarak kabul edilir. Aynı zamanda zaman içerisinde maalesef ki ihtiyaçlarını karşılamak için halktan zorla ve para yardımı alanlar var. Aynı zamanda kendilerine göre keyfi cezalandırmaya başvuranlar var. Bir de otorite altına sokulmakta zorlanmışlar bunları. O yüzden de Kuvayi Milliye'nin bazı olumsuz tarafları var. Ama Kuvayi Milliye'nin ortaya çıkmış olması bir kere Türk halkında yine milliyetçi duyguların, Türk halkında bağımsızlık duygusunun olduğunu göstergesidir. Aynı zamanda Kuvayi Milliye'nin kurulmuş olması düşmanın ilerleyişini yavaşlatmıştır. İleride Kurtuluş Savaşı, ulusal bağımsızlık mücadelesi başladığı zaman çok büyük faydaları olacak. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne karşı çıkmış olan iç isyanların bastırılmasına çok büyük fayda gösterecekler. Ulusal bilincin yaygınlaşmasında fayda gösterecekler ama maalesef ki düşmanı tam olarak yurttan atmada başarı sağlayamayacak. Düşmanla büyük bir cephe savaşı yapmaz. Düşmanı yıpratma ve yavaşlatmaya yönelik savaşlar yapar. Ve ilk Kuvayi Milli örgütlenmesi nerede çıktı dedik? İzmir'de, ki İzmir'in bir özelliği var arkadaşlar. İzmir 15 Mayıs 1919 tarihinde işgal edilecek. İzmir'in işgalinin Nerede kararlaştırıldığını bir hatırlayalım. Hatırlarsanız arkadaşlar 18 Ocak 1919'da Birinci Dünya Savaşı sonrasında yapılacak barışın şartlarını görüşmek üzere Paris Barış Konferansı toplanmıştı. Paris Barış Konferansı'nda İngiltere'nin çalışmaları ve Yunanistan'la birlikte yaptıkları çalışmalar sonucunda bu konferansta Batı Anadolu bölgesinin Yunanistan tarafından işgal edilmesine karar verilmişti. Konuya şöyle bir dönerseniz iyi olur. Bu konferansta bu kararın alınmasını sağlayabilmek üzere bazı asılsız iddialar ortaya atmışlardı. Batı Anadolu bölgesinde Rum nüfusunun çoğunlukta olduğunu iddia etmişlerdi. Bölgedeki Rumların bölgenin Yunanistan'a bağlanmasını talep ettiklerini ifade etmişlerdi. Aynı zamanda bölgenin tarihi, kültürel ve coğrafi açıdan Yunanistan'ın bir parçası olduğunu ifade etmişlerdi. Aynı zamanda bölgedeki Türklerin Rumları katletmekte olduğu, yani bölgedeki Rumların soykırıma uğradığı ifade edilmişti. Bu iddialar sonrasında konferansa katılan taraflar bölgenin Yunanistan tarafından işgaline karar vermişlerdi. Şimdi 18 Ocak 1919'da alınan bu karar 15 Mayıs 1919'da Yunanistan tarafından hayata geçirilecek. Yunanistan Batı Anadolu'da ilk olarak İzmir'e girecek. İzmir'in özelliği şudur ki İzmir Batı Anadolu bölgesinde Yunanistan tarafından işgal edilen ilk şehir özelliği gösterir. Şuna dikkat ediyorsunuz. İzmir işgal edilen ilk şehir değil. Mondros'tan sonra işgal edilen ilk yer İngilizler tarafından Musul olmuştur. 3 Kasım 1918'de. Ama İzmir Batı Anadolu'da Yunanların işgal ettiği ilk şehir özelliği taşır. Bu ayrıma da dikkat ediniz. Ama bu işgalin kendisinden önceki işgallerden şöyle de bir fark olacak. Bu işgal ilk günden itibaren bir ilhak hareketi olduğunu gösterecek. Yani Yunanlar bölgeyi geçici olarak değil kalıcı olarak işgal ettiklerini hemen zaten gösterecekler. İşgalin gerçekleştiği gün ve devamında bölgede birçok Türk Yunan askerleri tarafından öldürülecek. İşte o yüzden bu İzmir işgalinin Türk halkının gözünün açılmasına sebep olduğu, bunu sağladığı, Türk halkının işgalleri geçici olmadığını anlamasını sağlamıştır. O yüzden biz diyoruz ki bu işgal Anadolu'da ulusal bilincin uyanmasını sağlamıştır diye ifade ediyoruz.
İzmir'in işgali Türk halkında ulusal bilincin uyanmasını sağlamıştır. Ve işgallere karşı silahlı direniş geçilmiştir. Aynı zamanda burada zaten düşmana karşı ilk kurşun atılmıştır. Düşmana ilk kurşunun atıldığı yerdir aynı zamanda İzmir. Hepiniz biliyorsunuzdur muhakkak, gazeteci Hasan Tahsin, asıl adı Osman Nevres tarafından Yunanlara karşı ilk kurşun atılmıştır. Aynı zamanda dediğimiz gibi İzmir'in işgali Kuvayi Milliye ruhunun doğması veya milli mücadele ruhunun ortaya çıkması açısından önemli olarak ifade edilir. İzmir'in işgali Anadolu'nun çeşitli bölgelerinde de aslında yankı uyandıracak. Aynı zamanda dünya kamuoyunda da yankı uyandıracak. İşte bu yüzden dünya kamuoyunun tepkisi üzerine bölgedeki gelişmeleri incelemesi amacıyla bölgeye bir heyet gönderiliyor ve bu heyetin yaptığı çalışmalar sonucunda bir rapor hazırlanıyor. Amiral Bristol raporu olarak karşınıza çıkar. Bu sorularda çok fazla çıkar arkadaşlar, dikkat edin. Amiral Bristol raporu Batı Anadolu'daki durumla ilgili hazırlanan bir rapordur. Bu Batı Anadolu'da yapılan çalışmalar sonucunda bu raporda der ki bölgede Yunanların ortaya attığı iddiaların asılsız olduğunu tamamen ortaya çıkarır. Bölgede bir kere Rumların değil de Türklerin çoğunlukta olduğunu ortaya çıkarmıştır. Bölgede Türk nüfusu çoğunluktadır. Yani Rumların çoğunlukta olduğu iddiası asılsız olmuş oluyor o zaman. Aynı zamanda bölgedeki Rumların Türkler tarafından katledildiğine dair iddialar kesinlikle asılsızdır der. Ve der ki derhal Yunan askerlerinin bölgeden çıkması gerekmektedir diye ifade eder. Yani Yunanlıların bölgede yaptığı işgalin tamamen asılsız iddialara dayandığını ve haksız bir işgal olduğunu ortaya koyar. Bu uluslararası bir belge olduğu için de şöyle kabul ediyoruz. Batı Anadolu'daki işgalin haksızlığını uluslararası alanda kanıtlayan bir belgedir bu. İlk uluslararası belgedir bu özelliği taşıyan, aynı zamanda Milli Mücadele Hareketi'nin de haklı bir mücadele olduğunu kanıtlayan uluslararası bir belge özelliği taşır. Ama maalesef ki hiçbir işe yaramayacak. Yani Yunanların bırakın İzmir'den çıkmayı, İzmir'de kalmaya devam edecek. İzmir 3 yıl boyunca işgal altında kalacak. Yunanlılar İzmir'den sonra batıda daha çok ilerleyecek ve birçok Batı Anadolu şehri Yunanlar tarafından işgal edilecek. Bir de buna benzer başka bir rapor daha var arkadaşlar. O da bazen sorularda çıkıyor.
General Harbord raporu. Bu General Harbord raporu da Doğu Anadolu bölgesi ile ilgili hazırlanmış bir rapordur. Doğu Anadolu bölgesinde Türk nüfusunun çoğunlukta olduğunu ifade eder ki aksini iddia eden bir taraf var. Ermeniler Doğu Anadolu'da Ermenilerin çoğunlukta olduğunu iddia ediyorlar. İşte bu iddianın asılsızlığını ortaya çıkaran bir rapordur. General Harbord raporu da Doğu Anadolu bölgesinde Türk nüfusunun çoğunlukta olduğunu kanıtlayan çok önemli bir rapordur. Amiral Bristol raporu Batı Anadolu, General Harbord raporu Doğu Anadolu ile ilgili raporlar, bunlara.